Bismillahirrahmanirrahim. Muhterem hocalarım, sevgili arkadaşlar, bugün itibariyle bir projemizi hayata geçirmek üzere niyetlendik. O da Farabi'nin Fususü'l-Hikem, Fususü'l-Hikme, Fusus fil Hikme şeklinde isimlendirilen eserinin şerhlerinin yardımıyla okunması, daha sonra bunun bütün şerhlerini harekete geçirerek tercümesinin ve üzerine yapılan çalışmanın yayınlanması şeklinde bir projeyi hayata geçirmeyi düşünüyoruz. Bu hususta Süleyman Demirel Üniversitesi desteğini esirgemediler. Kendilerine teşekkür ediyorum. İnşallah 40'ar dakikalık veya 35 dakikalık 40 part şeklinde olacak bir süreç alacak. Belki bir yıla yakın bir okuma söz konusu olacak. Neticede bunun hem ulusal manada, ilahiyatlarımız başta olmak üzere ulusal manada ve uluslararası bir hizmete dönüşmesini ümit ediyorum. İnşallah hayırlara vesile olur diyorum. Teşekkür ediyorum.